Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere bu yaz yepyeni bomba gibi başlayan Sonyaz dizisinden ilk kare geldi arkadaşlar. Sizlere Sonyaz dizisinden ilk kareleri sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Çok güzel ünlü isimler olacak dizimizde. Ve e, dizimizde sizlerin sevdiğiniz oyunculardan olacak. Umarım beğenirsiniz. Resimlerini görüyorsunuz. E, çok muhteşem ikili oldular. E, ve dizide de çok e, muhteşem sahneler yaşandı. Ve oyuncumuz birçok dizilerde yer almaktadır. Ve herkesin beğendiği sahneleri e, biz bu dizide göreceğiz. E, henüz konusunu bilmiyoruz çünkü konusunu yayınlamadılar. Sadece e, ilk kare geldi. Ben de sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videomu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.